Dedim bugünü benim vloglamam lazım. Babamın doğum günü, sessiz konuşuyor. Onun da hazırlıklarını size çekeceğim.
Kesinlikle çok klik alır. Hadi gene iyisin. Rakiye kızgın mısın?
Sürpriz bir piknik yapalım dedik. Bunu aslında bahçe için aldım. Yetişemedik. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız benim adım Raki, 23 yaşındayım. Almanya'da doğup büyüdüm ve burada yaşıyorum. Bu kanalda da içerik daha çok böyle vlog tarzında, alışveriş olsun, temizlik, gezilecek yerler, iş vesaire. Böyle günlük yaşantımı sizin için çekiyorum. Bu arada desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. 1000 aboneye çok çok az kaldık. Desteklerinizi inşallah bekliyorum. Evet, gelelim asıl konuya arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, 8 Mayıs, Mart diyecektim. 8 Mayıs. Bugün babamın doğum günü. Sessiz konuşuyorum. Anneler günü, bir pazar ve hava güzel. Dedim bugünü benim vloglamam lazım. Çünkü birçok planımız var bugün. Bu arada sesimden belki fark ediliyordur. Hastayım arkadaşlar. Üşütmüşüm. Nasıl oldu bilmiyorum ama perşembeden beri her gün test yapıyorum. Negatif. Yani normal bir üşütmeye benziyor. Ama öksürük beni bitirdi arkadaşlar. Gerçekten ben Covid'i bile böyle atlatmadım. Covid bile daha rahattı benim için. Her gün bir kaşık pekmez içiyorum. Hatta birazdan mutfağa gidip onu da yapalım. Öyle arkadaşlar. Annem şu anda bir pazara gitti. Burada bize bir saatlik mesafede bir pazar var. Her ayın ilk pazarında oluyor galiba bu pazar. Abiyelik bir kumaş bakması gerekiyormuş. Müşterisi çıktı. O yüzden oraya gitti. Ben kahvaltı hazırlayacağım. Ayrıyeten böyle anneler günü için bir hediye planlıyorum. Böyle yazlık tarzında bir yere gidecek. <clears throat> Denizli havuzlu bir yere. Onun için ona böyle bir plaj çantası aldım. Ablam da böyle bir bileklik almış. İşte ayrıyeten çiçek aldım yengeme, babaanneme, anneme, ablama ve Hatice ablama, kuzenime ve Tuğba ablaya yani yengeme, abimin eşine çorap aldım. <laughs> Saçma gelebilir ama dün denk geldi. Aklıma onlar geldi. Dedim hani sürekli çiçek çiçek olmasın, değişiklik olsun dedim. Böyle yaz geliyor, ayakkabıların içinde böyle hani yarım çoraplar falan gerekiyor ya dedim, en mantıklı şey. İçimden geldi, öyle aldım. Aslında bu yoktu diyormuş. Öyle size yaptığım hediyeyi de göstereyim. <clears throat> Daha tabii ki bitmedi ama şöyle Ferrero çikolatalarına şişler batırdım. Çiçeklerin arasına koyacağım. Sonra böyle kendim bağlayacağım. Göstereyim size. Dün alışverişe gittiğimde çiçek aldım ama annem görmesin diye odamın böyle suya koyup masamın arkasına koydum. Mangal yapacağız bugün dışarıda hep birlikte inşallah. Onun da hazırlıklarını size çekeceğim. Çünkü menüde patlıcan, köz patlıcan salatası olacak inşallah. Havuç getirttirdim dün. Havuç tarator yapacağım. Bir de neydi? Ha, bir de Tuğba abla ezme yapacak böyle meze, acılı meze. Köfte yapılacak. Açılmış but var ve tavuk kanadı. Ha, bir de sosis var. Bugünkü plan böyle. Size hazırlık aşamasında çekerim. Ama ilk önce şimdi mutfağa gidelim. Bir kaşık pekmezimi içeyim.
Her ne kadar sevmesem de. Sonra kahvaltı hazırlayalım güzelce. Şöyle bizde keçi boynuzu pekmezi var. <clears throat> Doğal değil. Aslında doğal pekmez de var. Ama onu açmayayım şimdi bir kaşık için. Ben pekmez hiç sevmem. Evet arkadaşlar, mutfak birazcık dağılmış. Mutfağı ilk önce toplayalım. Bir yandan çayı koyalım. Kahvaltıya ne yapacağım onu da bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şöyle şuranın son durumunu göstereyim size. Buraları hemen bir toplayacağım. Sonra da şuradaki havuçları falan halledeceğim ve köz patlıcan salatasının <clears throat> malzemelerini hazırlayacağım.
Missing someone with all your missing someone with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start.
Arkadaşlar buraya böyle bir naylon koydum. Yerin ıslanmasını istemiyorum. Çiçeklerimi de getirdim. Bununla başlayacağım. Ama bunlar devrilebilir. Şöyle yapalım.
Is as normal missing someone.
Ve böyle. Tabii bunu şimdi güzelce bağlayacağım. Şu an bir şeye benzemedi ama gösteririm sana halini. Evet arkadaşlar, böyle hazır. Anneminkine yapmadım. Çünkü anneme başka hediyem daha var. O yüzden sadece babaannemle yengeminkine öyle yaptım. Aslında dışına kağıt mı şey yapsam dedim ama onun için açıkçası hem yapabilir miyim bilemedim. Hem de fazla vaktim de yok. Bu eşyaları da burada bıraktım. O kadar naylon serdim su dökülmesine. Suyu döktüm, o yüzden havlu var. Aslında gidip bir abdest alacaktım. Bir kendime gelecektim. Üstümü falan değiştirecektim ama geçen bir iki video öncesindeki ellerim bu arada turuncu havuç rendelediğim için. Bir iki video öncesinde gösterdiğim babamın arkadaşı geldi, Alman. Doğum günü diye babamın. Şimdi içeri gidelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir menüye göz atalım.
Aynı günah.
Burada sosisler var.
Çabuk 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 tencereyi uzat, tencereyi uzat.
Tavuk kanatlar var.
Al. Çek.
Burada sosis var, köfte var, tavuk budu var.
Çek.
Şöyle.
Yiyecek misin?
Şöyle çerez falan götürüyorum. Çekirdek falan var. Pasta yiyeceğiz şimdi.
Zahmet İçerim ya da içerim.
En son içerim ya da tatlımız. Burada çocuklar için getirdim. Burada babamın doğum günü pastası. Snickers pastası.
O Rakiye bunu koy çektim vallahi live. Bu kesinlikle çok klik alır. Hadi gene iyisin. Kavgayı koysun.
Yani burada
Rakiye kızgın mısın? Ne demek istiyorsun?
Canlı canlı savaşa gelin.
Onu çekme ama sen de varsın. Vallahi live kavga çektim kız. Öyle böyle değil Rakiye.
Belki bunu şunu ömür boyu saklayacak bunu.
Weil das auch eine Snickerstorte ist.
Evet, Cemal az önce seni koruyordu burada.
Korusun tabii. Bugün anneler günü, bugün beni koruyun. Aber ich habe auch Videos, die haben 500, 600, ich habe auch welche, die haben 9000.
Evi de müsait, iki katlıymış zaten.
Videoların kliklerini değerlendiriyorlar. Kaç kere izlenmiş falan. Az izlenmiş demek ki. Zoruna gidiyor. İzleyin.
Sen kendin demedin mi? Ben kaç zamandan beri seyredemiyorum diye.
Bir tanecik koymuş top salak.
Neler paylaştım kaçırdın mı? Logo ne alaka?
Ya değil mi? Bunu çekmesek, bunu buraya kessek. Kapat.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kendime şimdi bir bitki çayı yaptım. Şu anda saat 10'u geçiyor. Falan toparladık, bahçeyi toparladık. Herkes gitti. Babama ceket falan almıştık, onları denedi. Öyle hatta ben bir duşa girip çıktım. Yatmadan önce dedim bir papatya çayı içeyim. Öksürüğüme iyi gelirse diye dedim bir papatya çayı içeyim. İşe gidip gitmemem yarın sabahki halime bağlı. Çünkü var arkadaşlar böyle gıcıklık gibi sürekli. Şimdi ben çayımı içeyim, sonra namazımı kılıp yatarım. Bugün videoyu arabadan açıyorum. Alışverişe gidiyorum şu anda, günlerden cumartesi. Hava çok güzel. Size birazdan dereceyi gösteririm. 27 derece gösteriyor. Bu arada buramda sivilce çıktı. O yüzden kızlar kusura bakmayın. Video açayım diye düşündüm. Sonra unutuyordum. Arabada aklıma geldi. O yüzden buradan açıyorum videoyu. Şu anda alışverişe gidiyorum. Çünkü çarşamba günü annemin doğum günüydü. Ama çarşamba olduğu için, yani hafta içi olduğu için hepimiz çalışıyoruz dedim anne hani hafta sonu bir şeyler yapalım. Sürpriz bir piknik yapalım dedik. Farklı olsun, hani böyle evde toplanmayalım. Hava da çok güzel. Onun için birkaç bir şey alacağım. Bir de babamla bir konuşacağım. Annemi evden çıkarması gerekiyor ki ben çay falan demleyeceğim. Termosa koyacağım. Ama annem varken yapamıyorum. Bilmiyorum, babamın yanına gideyim bir hem para alayım alışveriş için hem de bu konuyu bir halletmem lazım.
Love with all your missing someone. Love with missing someone. Normal, normal. I am sad and so lonely.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Hemen bir çay demleyeceğim. Size aldıklarımı da gösteririm. Ondan sonra zaten eşyaları hazırlayıp çıkarız inşallah. Birazcık da bir yandan etrafı toparlayayım. Birazcık dağınık. Arkadaşlar şurada üzümümüz var. Üzümü yıkıyorum. Burada da şey aldım. Yaban mersini mi oluyor bu? Blueberry aldım. İçecek aldım. Bunlar abimin özel isteği. Bunları onlar için aldım. Bizim için aldıklarım buzdolabında. Böyle biraz jelibon falan aldım. Bunlar ucuzlamıştı. Şöyle cips aldım. TD'den de böyle bir içecekleri soğuk tutmak için bir çanta aldım. 5 euroydu. Çok hoşuma gitti ve tatlı buldum. Bunun içine de içecekleri koyacağım. Bunun içine de böyle peçete falan var bizde. Bunları koyacağım. Çünkü güzel olsun istiyorum. Hani göze de hitap etsin istiyorum piknik. Ona uygun böyle peçete aldım. Çok da uymuyormuş ama neyse. <laughs> Şöyle büyük tabak aldım. Yemekleri falan bunun içine koyarız diye düşündüm. Bu tam uyuyor rengi. Onun dışında arkadaşlar kendime böyle bir not defteri aldım. Çok hoşuma gitti. 1 euroydu bu. Bence deseni çok hoş. Daha vardı da pişman oldum. Keşke alsaydım. Gerçekten çok tatlı bence. Ayrıyeten bulaşık deterjanı ucuzlamıştı. Bundan aldım. 4 tane aldım. Birer tane abimle ablama vereceğim. 2 tanesi de bize. Şöyle donat aldım. Mini donat bunlar. Peçete almıştım yine eve. Belki bunun rengi daha çok uyar. Bunu götürürüm yanımda. Böyle de bir tepsi aldım. Bu da 1 euroydu. Bunu da temizleyeceğim. Yanımda götüreceğim ama bunu aslında bahçe için aldım arkadaşlar. Bahçeye koyacağım bunu. Böyle çay falan servis edildiğinde rahat olur diye düşündüm tabakları için. Çünkü dümdüz bir tepsi. Bunu da ama yanımda götüreceğim çünkü uyuyor. Neden olmasın. Bayram videomu izleyenler bilir arkadaşlar, hediye paketimiz kalmamış. O yüzden böyle bolca hediye paketi aldım. Şöyle bir karton torba poşet her neyse bundan aldım annem için. Çünkü hediye paketlemeye vaktim yok açıkçası. Bir de Şöyle bir piknik örtüsü aldım. Böyle çantayla birlikte. Muhtemelen bayağı ince bir şey ama büyük sanırım. 1.50'ye 1.40. Çok pratik bir şey gibime geldi. Bunu da alacağım yanıma. Arkadaşlar yine arabadan sesleniyorum. Ben hazırlığımı yaptım. Hemen çıktım. Geç kaldık aslında. Babam 4'te gelelim dedi. Şu an 4'ü 5 geçiyor. Biz daha gideceğimiz yere varmadık. Ve hazırlığımızı falan da hani kurmadık her şeyi. Biz daha gideceğimiz yere bile varmadık. Yetişemedik. Umarım onlara geç gelmelerini söylemiştir abim. Neyse şu anda onları bekliyorum dediğim gibi. Hazırlığımı yaptım. Çaylarımı falan demledim. İçeceklerimi aldım. Biraz abur cubur almıştım. Onları aldım. Neyse bekliyorum.